Qocaldan insanı beş gündə möhnət hicran, qüssə və qəmdir. Ağardan zülfü siyah fami, xəm edən sərvi qəddi matəmdir. Qəmi başdan at nənəm lay lay, qəmi başdan at nənəm lay lay, çalım lay lay, yat nənəm.
Muhteremler, Aşura o güneşin doğuşu kimi caddenin ayağından görünmeye başladı. Başladı, gördü ki Hazreti Ali'ni tutup bir elinde, Hazreti Fatime'yi tutup bir elinde, Hazreti Ali İmam Hasan'ın elinden, Hazreti Fatime İmam Hüseyin'in elinden beşli bir Ehl-i Beyt çıkarması yapıp Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem müşriklerin karşısında çok kısa kısa anlatmaya çalışacağım. Cenab-ı Cebrail geldi ki Âle Eba meselesinde buyurdu ki ya Peygamber ebanı çek üzerine. Allah emredir Ali'ni çek yanına, Fatime'ni çek yanına, Hasan'ı çek yanına, Hüseyin'i çek yanına. Ve ondan sonra dua eyledi ki Allahümme vali men valahum ve avdı men adahum. Bizlere her yer Kerbeladır, her gün Aşuradır. Doğan nevesinin adını Rüqəyyə qoydu. Sordular dede bu Rüqəyyə kimdir? Dedi Kerbela'da Yezit tərəfindən əsir edilib, Şam'a götürüb ayaq yalın, başı açıq. Xarabe-i Şam'da acıkmıştı, gece yuxu görmüştü, elə bildiler açıq. Babasının kəsik başını o balaca balanın qabağına aparıp koydular. Ha, o da Rüqəyyə. Onun adını mən sənə qoymuşam. Hüseyin'in yolundan bizi ayırmasın. Və selamu aleykum və rəhmətullah və bərəkatuh. Allah qəbul eləsin. Ali bir salavat yad elə.
Esselatu vesselamu aleyke ya Ali. Esselatu vesselamu aleyke ya Hüseyin. Esselatu vesselamu aleyke ya Ali Aba. Esselatu vesselamu aleyke ya muhabbani, ya muhabbani Ali Aba. Ali aşıklarına selam olsun. Hüseyin aşıklarına selam olsun. Resulullah aşıklarına selam olsun.
Hepinizi bu hüzünlü günde, bu güzel rahmet gününde muhabbetle, Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Var olun. Kıymetli hemşerilerim, kız kardeşlerim, erkek kardeşlerim, derin acımız, yüzyıllardır bitmeyen derin acımız, unutmayan, unutturulmayan, unutmayacağımız acımız, matemimiz, Hazreti Resulullah'a olan aşkımız, onun al ve ashabına, onun mübarek zürriyetine olan aşkımız ilelebet devam edecektir. Bu mübarek millet, bu mübarek Iğdır halkı, Hazreti Ali aşkıyla yanan, Hazreti Ali sevgisiyle, Hazreti Hüseyin sevgisiyle yanan, yürekleri yanan bu mübarek halk, Rabbim onları aziz eylesin. Bugünler, bugünler özel günler. Bugünler güzel günler, fırsat günleri. Unutmuyoruz. Hemhal oluyoruz. İçimizde Allah diyen, Allah diyen Müslüman görünümlü münafıklar değil miydi? Değil miydi? Hüseyin Efendimiz'e kılıç çekenler, Allah diyen Müslüman görünümlü münafıklar değil miydi? Peki, peki içimizde bayrak deyip, vatan deyip hainler olabiliyor mu? Oluyor. Olabiliyor. Allah diyen hainler diye olabiliyor mu? Oluyor. Müslüman uyanık olur. Müslüman peygamberi yoldan gider. Biz niye eza çekiyoruz? Hala niye Hazreti Hüseyin Efendimiz'i anıyoruz? Niye hemhal oluyoruz? Hüseyin'i duruşumuzu korumak için. İçimizde insan hakları deyip, demokrasi deyip, emek deyip, emekçi deyip insanlara zulmedenler var mı? Var. Var. Allah kahrı perişan etsin. Amin. Allah ihlasa önem verir. Allah ihlasa önem verir. İnsanlar helak oldu. Alimler müstesna. Alimler helak oldu. İhlaslı olanlar müstesna. İhlasın en güzel örneğini kim gösteriyor bize? Ali Aba gösteriyor. Resulullah gösteriyor. O Allah'ın Allah'ın övdüğü Peygamberimizin güzel torunu bize insanlık, bize edep dersi veriyor. Ne diyor Allah ayetinde? Yeryüzünde Allah'ın öyle yiğitleri vardır ki Allah'a sözlerini tutmuşlardır ve tutacaklardır diyor.
Allah da bizi o yiğitlerden eylesin. Allah'a verdiği sözü tutan yiğitlerden eylesin. Bugün eğer, eğer Kudüs'te zulüm yaşanıyorsa, Gazze'de benim kardeşlerim şehit ediliyorsa, burada bir sorun var. Bak ne diyor benim kardeşim? Kudüs bizim vatanımız, peygamber kıblemiz, ilk kıblemiz. Bizim muhtesadımıza, bizim kutsal değerlerimiz çiğnenmeye çalışıyor. Ama Hüseyni duruşa sahip Gazze'deki kardeşlerim direniyor. Onlar Kerbela'yı yaşıyorlar mı? Rabbim onlara zafer nasip etsin.
Amerika! Kahrolsun Amerika! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun Amerika! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun!
Rabbim ne diyor Rabbim? Rabbim bizi uyarıyor. Rabbim ne diyor? İsteyenlere diyor, isteyenlere diyor dünyayı çabucak veririz diyor. Ama Allah'ın, Allah onlardan ahiret nasibini alır diyor. Ahiretteki tüm nasiplerini alırız diyor. Dünyayı veririz diyor. Ama ahireti isteyenler, bizler ahireti isteyenlerdeniz. Biz ne diyoruz? Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Allah'ım bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver, bizi cehennem azabından koru diyoruz. Tüm müminler kardeştir. Kardeşliğimizi unutmayacağız. Kardeşliğimizi unutursak helak oluruz. Bakın Müslüman dünyasını paramparça ettiler. Dünya menfaatini soktular. O gün, o kara gün, Pe- Peygamberimizin güzel torununun şehit edildiği gün, Hazreti Hüseyin Efendimiz dünyalar isteseydi dünyalar ayaklarına serilirdi değil mi? Ama o ne dedi? O ne dedi? Ben peygamberin yolundan, Allah'ın yolundan, Kur'an'ın yolundan dönmem dedi. Dünya iktidarı için, altınlar için, menfaat için Allah'ı satmam dedi. Resulullah yüce ceddim atamı satmam dedi.
Heyhat minne zillet! Heyhat minne zillet! Heyhat minne zillet! Heyhat minne zillet!
İşte Hüseyni duruş, hakkın hatırını âli tutmaktır. Kardeş olmaktır. Haksızlık karşısında, kafir karşısında, münafık karşısında bir olmaktır.
Azlara selam olsun. yetmiş iki tane yüce insan. Peygamberin duası değil mi? Allah'ım bizi azlardan eyle. Azlar, o azlar ki cennete doğrudan girecekler. Rabbim bizi cennetine doğrudan giren kullarından eylesin.
Amin.
İmtihan ediliyoruz. Kardeşlikle imtihan ediliyoruz. Eza çektik değil mi? Bakın sözlere bakmayacaksınız. Laflara bakmayacaksınız. Eyleme bakacaksınız. Duruşa bakacaksınız. İşte bu yüce millet her sıkıntılı anda bir olmuş, iri olmuş. on bir Şubat'ta deprem geçirmiş, seksen beş milyon kenetlenmiş. Bizi birleştiren en önemli husus Allah'ın nuru, Muhammedi nur, Hüseyin'in nuru, Hazreti Hüseyin Efendimizin nuru, Kur'an'ın nuru. O yüzden Allah'ın ipine sımsıkı sarılacağız Kur'an-ı Kerim'e ve Peygamberimizin yoluna, Ali ve ashabına. Rabbim bizi Peygamberimize, onun al ve ashabına layık eylesin.
Amin.
Geçmiş ve gelecek günahlarımızı örtsün ve affeylesin.
Amin.
Ömrümüzün geri kalanını geçeninden daha hayırlı eylesin.
Amin.
Rabbim bizi hayırla, güzellikle uyandırsın. Bakın, dün camimize gittik. Şehriyar'ın sözü vardı değil mi hocam? Ne diyor? Yer gök ağlar. Ağlıyor gök. Allah'ın rahmeti yağıyor üzerinize. Dua edin. Duaların kabul olduğu saatteyiz. Allah bu milleti yüce etsin, bir etsin, birlik dahilinde etsin. Gazze'deki kardeşlerimize nusret nasip etsin.
Amin.
Ya Rabbim bizleri Hazreti Hüseyin Efendimiz'e layık eylesin.
Amin.
Allah hepinizi var eylesin.
Amin.
Güzel Peygamberimiz için, Hazreti Hüseyin Efendimiz için salavat edelim inşallah. Buyurun. Salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Muhammed aşkıyla, Ali Aba aşkıyla ve Hazreti Hüseyin'imizin aşkıyla ebediyen mutlulukla, huzurla yaşayın inşallah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Sayın Valim, saygıdeğer Ehl-i Beyt alimleri, kıymetli Ehl-i Beyt muhipleri, sizleri hep, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın selameti, rahmeti, bereketi, nuru, feyzi hepinizin üzerine olsun.
Evet kıymetli hazırun, Lebbeyk ya Hüseyin ne güzel bir söz. Ne demek biliyor musunuz? Lebbeyk ya Hüseyin şu demek. Ey Hüseyin, bundan bir dört, bin dört yüz yıl önce sana zulmettiler, seni şehit ettiler. Biz yoktuk, yardımına gelemedik, imdadına gelemedik. Senden bin dört yüz yıl sonra da olsa lebbeyk ya Hüseyin, buyur ya Hüseyin, biz meydandayız, o zulmün karşısındayız demek. Ne mutlu. Ne mutlu Ehli Beyt sevgisine sahip olan, ne mutlu kalbinde Ehli Beyt sevgisi olan, Hazreti Hüseyin ve yarenlerin sevgisi olana ne mutlu. Az önce Kurban hocamız ne güzel İmam Şafii'den bir söz söyledi. Evet, Ehli Beyt'i sevmek imandandır. Bunun Şiası, Sünnisi yok. Hepimiz Ehli Beyt'i sevmek zorundayız ve kalbimiz Ehli Beyt sevgisiyle dolu olması gerekiyor. Şöyle bir meydana bakıyorum. Hangi davet, hangi davetçi bu kalabalığı buraya toplayabilir? Hayır, hiçbir davetiye, hiçbir davet bu, bu cemaati buraya toplayamaz. Ancak ne toplar? Ancak Ehli Beyt sevgisi, Hazreti Muhammed'in sevgisi, Hazreti Ali'nin sevgisi, Hazreti Hüseyin'in ve Ehli Beyt'in sevgisi ancak sizleri toplayabilir. Evet, bir hadis-i şerif var. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, mahşer gününde kişi sevdiğiyle beraberdir. Müjdeler olsun Ehli Beyt'i sevenler, mahşer gününde inşallah hepimiz onlara layık olur, haşrımız onlarla beraber olur. Rabbim cümlemize onlarla beraber cennette buluşmayı nasip etsin inşallah. Evet, Muharrem ayı bizim ayımız. Aşure hepimizin, hepimizin matem ayı. Hepimiz matemdeyiz. bin dört yüz yıl geçse de kalbimizdeki acı taptaze duruyor ve kıyamete kadar da kalbimizde bu acıyı hissedeceğiz, hissetmek zorundayız. Çünkü biz peygamberin torunundan, Ehli Beyt'in şehadetinden bahsediyoruz. Rabbim kalbimizi Ehli Beyt'in sevgisinden mahrum etmesin der. Hepinize saygılar sunar, hepinize teşekkür ediyorum.
Evet, şiarımız, sloganımız neydi? Lebbeyke ya Hüseyin. Kabul etsin inşallah.
Evet.
Size aparyan Kerbela meydanına. Bir gün Cenab-ı Zeynep hanımla İmam Hüseyin Ağa ayrılan sahətidir. İmam Hüseyin Ağa çadırların ətrafını gəzirdi. Gördü, bir səda gəldi. Dedi, bu səda nə sədadır? Bilirdi. Bilirdi amma Cenab-ı Zeynep hanıma demirdi. Dedi, Hüseyin, nə durmusan bu dərgahında? Şəhadət vaxtındır. Atını vurdu, gəldi çadırların ətrafına. Dedi, herkes baktı gördü, herkes öz bala, balasının hədiyyəsini qoyub alnına ağlayır. Dolandı meydanı, geldi Cenab-ı Zeynep hanımın çadırının etrafına. Sada etti, dedi, bacı çık dışarı. Gediyəm Kerbela meydanına. Kar, bacı çıxdı, gördü kardeş bir haldadır. Dedi, kardeş bu ne haldır? Dedi, bacı, ucadan səslənmə, Fatime Sura xanım eşidər. Gediyəm Kerbela meydanına. Dedi, kardeş, və heç kim yoxdur daha erkək qismində və sən nasıl gedəsən, biz nasıl dedi. Amma bir dənə onun yanında əshabı var idi, Bilal adda. Dedi, bacı, əvvəl Allah'a tapşırıyam, ikincidə bu Bilalə. Kerbela meydanına gələndə sizi bunlar bu gətirəcək. Gördü Fatıma Zəhra xanım çadırdan çıxdı, dedi, baba, bu nə haldır? Dedi, qızım, mən gedirəm. Dedi, baba, getmə, daha erkək qismi qalmadı, qardaşlarım getdi. Babam getdi, getsəm biz nə yaparıq? Dedi, vacibdir qızım, gedəcəm.
Gözün açanda görüb cavanın kənarında. Ay derdi olan, ay bugün İmam Hüseyin ağamın aşurasına gelenler. Bugün Kerbela'da tufan olup Hüseyin öz qanına qəltan olub. Baş açıb anası Zəhra gəlib Kerbelaya. Dədəsi Resulullah qəmxar olub.
Her imam ölende son anında gözün açanda görüp oğlunu başucunda kenarında. Her imam öləndə onun oğlu gedib onun başucuna.
İçimizde oğlu ölenler olsa beni bağışlasınlar, söz belə geldi. Ağa elə ki yetirdi özünü, Əli Əkbər o halde görəndə at üstdən daha yerə yenə bilmədi, yıxıldı yerə. Sürünə sürünə.
Ağı balamın yolu gözləyəni var çadırlarda, xeymələrdə. Ya fütyane Beni Haşim ihmilu neşəxikum iləl xiyam. Ey cavanlar, ay Haşimi gençler gelin.
Niye tutmursan cenazesinden? Görün ne dedi ağa? Dedi ay gençler, aytmayacağım iltimas dua. Ali'nin cenazesini əbanın içinde getirdiler, xeymələr müqabilində koydular yere. Allahu Ekber. Ay yol gözleyen ablalar, anneler. Ali Ekber'in anası hanım Leyla ile geldi pervane kimin. Dolanır oğlum cenazesinin başına. Elə deyir oğul, sevara gedibsən, niye piyade gelibsən? Oğul attı gitmişti. Niye yayan geldin? Sevara gedibsən, niye piyade gelibsən? Oğul dur de görüm derdim.
Ey vay Hüseyin'im ey vay. Ey vay Hüseyin'im ey vay. Ey vay Hüseyin'im ey vay. Canım maşallah. Ey hərəmi sinə zənan Kerbela, məqtəl xunin kəfənan Kerbela, Zeynəbin alanı sinələri dağlıya.
Hardadır qardaşları, baş qarasın bağlayan Matem bedənsiz şər bu ben
İstəmirəm, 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 əvəl fəssiz behişt nə.
Ya Ebu Fazıl mədəd, ya Ebu Fazıl mədəd.
Çok değerli Iğdır Valimiz, Emniyet Müdürümüz ve İl Müftümüz ve alay komutanımız ki buradadır. Güvenlik güçlerimizin tümüne Ehl-i Beyt adına, sizler adına sonsuz teşekkür edir ve onlardan sizler adına zəhmətləri bizlərim, zəhmətlərimizi çəkdikləri üçün helallık istəyirəm. Allah razı olsun, sağ olun, var olun. Neden? Bu vatan bizim memleketim, vatanımızdır. Keşke bu güzel vatan gibi Filistin'de olsa, Yemen'de olsa, keşke İslam ülkeleri de olsa. Allah bu vatanı, bu memleketi, bu ay yıldızlı bayrağı bizlere çok görmesin. Ve dört gündür, gene kaç gündür Kanal on dörtte zəhmətimizi çəkir. Onlardan da Allah razı olsun. Ve demin hocamız dedi, yere kan dökeceğe bir can kurtar. Bu Peygamberimizin, imamımızın, müçtehitlerimizin, inandığımız büyüklerimizin sözleridir. Kızılay buradadır. Kan yere dökeceğe bir damla kan ver. Amin, amin ya Rabbel alemin, ilahi perverdigara. Ki buyurup her yer Kerbela, her gün Aşura. Biz burada bugün Aşura'yı yaşadık ve Kerbela'yı burada hissettik. Allah cümlemize o Kerbela'da olup İmam Hüseyin'in etrafında dolanıp orada ya Hüseyin, va Hüseyin demeyi nasip eylesin. Rabbil Alemin bu vatan, bu memleket ve din uğrunda şehit olan tüm güvenlik güçlerimizi ve dündeki on beş Temmuz'uydu, bizler için canlarını verdi. Rabbil Alemin o şehitlerimizin tümünün Ehl-i Beyt şehitleriyle meşhur eylesin. Rabbil Alemin hastalarımıza şifa versin.
Borçluların borcunu eda eylesin. İnşallah, inşallah ömür boyu bizler bu kapıda hizmet etmeye. Ne mutlu bizlere ki böyle idarecilerimiz de var. Allah onları da doğuran anne babalardan razı olsun. Ölüplerse ruhlarını şad etsin. Sizleri İmam Hüseyin inşallah cennette kavuşmayı tümümüze nasip eylesin. Ve bu gençlerimiz ise on dört asırdır ve bilhassa bu şehrimizde her Muharrem gelende ya Hüseyin va Hüseyin deyirlər. O gençlerimizi arkadaşlarımların yanında, dostlarının yanında, baba analarının yanında mahcup eləməsin. Onların arzuları, niyyətləri nə isə öz dərgahında qəbul eləsin. Rabbil Alemin bu yaşamayı, bu özgürlüğü bizlere çok görmesin. Allah hepinizden razı olsun ki Kur'an deyir, ölü, onlar ölü değil, onlar yaşayırlar.
Qocaldan səni beş gündə möhnət hicran.